Herkese merhaba. Kulis Müdürleri haftanın gündemini tartışmaya devam ediyor. Bu hafta özellikle de sosyal medyada e, oldukça tartışılan e, tarikatlar, cemaatler kapatılsın e, hashtagini tartışacağız. Kiminle? E, Ali Kemal Erdem'le, gazeteci e, ve kim ben, ben kimim? Emre Kulcanay, yine bir gazeteci, kulis müdürleri. E, Ali Kemal merhaba.
Merhaba. Herkese merhaba öncelikle.
Ne haber?
İyilik valla, ne olsun Emre.
<laughs>
<laughs> Soğuklarla boğuşuyoruz.
Evet evet giydik kazaklarımızı. Ben de kırmızı kazağımı giydim.
Evet.
Böyle kar, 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 kardan adamlı falan totem yaptım.
Açmış seni, güzel olmuş.
Kar yağsın istiyorum.
Güzel olmuş, güzel yakışmış sana.
<laughs> Eyvallah. Bana kırmızı yakışıyor müdür.
Yakışmaz mı?
<laughs> Eyvallah müdür. Ee, müdür şimdi bu hafta e, gündemde tarikatlar meselesi var. E, kapatılsın diye e, hashtagler açıldı. E, birçok insan bunu dile getirdi, yazdı. Ama e, muhalif e, muhalefet partilerinden bu konuda e, net bir e, çıkış gelmedi. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi e, ve Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu çok eleştirildi bu konuda. E, C H P sağa mı kayıyor? Yani sağ seçmenden e, oy almak için e, bu kadar da taviz verilir mi e, eleştirisi. E, hatta ben biraz daha e, ileri gidip e, C H P'nin laiklikle ilgili hala e, oturmamış bir şeyler mi var kafasında diye ben ileride sana soracağım ilerleyen dakikalarda. E, A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı e, Recep Tayyip Erdoğan İsrail Cumhurbaşkanı'nı e, aradı. E, bunu bir konuşalım müdür. E, bir de e, yine Erdoğan'ın e, hapishanedeki e, Silivri, Silivri'de miydi?
Edirne.
Ha, Edirne'deki Edirne cezaevindeki Selahattin Demirtaş'a, H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a yönelik hesabını Kandil'e veririz, vereceksiniz sözlerini e, tartışacağız arkadaşlar.
Edirne cezaevi.
E, lafı uzatmayayım, hemen e, Ali Kemal'e sorayım. Ali Kemal, bu e, tarikat yurtlarında meydana gelen olaylar e, çok önemli bir konuyu e, tartışmaya açtı. E, Cemaatler ve tarikatlar kapatılsın e, düşüncesi hakim olduğu bir kesimde. Bir kesim e, denetlenmeye devam etsin, denetlemeler artsın dendi. E, C H P'den gür bir ses çıkmadı. Bundan önceki e, olaylarda da e, yine böyle bir orta yoldan yürüdü e, Cumhuriyet Halk Partisi. Ne düşünüyorsun? C H P sağa mı kayıyor? C H P'nin laiklikle ilgili tavizleri mi var?
Ya C H P sağa kaymıyor. Sadece C H P e, artık ya iki bin yirmi iki sonunda veya iki bin yirmi üç yılında seçime giderken din eksenli bir tartışmaya dahil olmak istemiyor. Çünkü bugüne kadar dahil olduğu bütün tartışmalarda mağlup ayrıldı. Şimdi tarikatlar e, kapatılsın demek e, kolay ama uygulamada çok zor. Nedeni şu. Yani bugün Türkiye'de varlık gösteren tarikatların bazısının kökeni on üçüncü yüzyıla kadar dayanıyor. Örneğin Nakşibendi tarikatı, işte Kadiriler.
Hı hı.
Bunlar e, yüzyıllardan beri gelen bir geleneğin temsilcileri. E, bunlar tabii süreç içerisinde e, Türkiye Cumhuriyeti dönemine aktarıldıktan sonra Atatürk döneminde hani tarikatlar yasaklanıyor ama hani yasaklanma şöyle, faaliyetleri kısıtlanıyor.
Hı hı.
Yoksa yine köylerde var olmaya devam ediyorlar. Sağ iktidarlarla beraber yani bin dokuz yüz elli yıllarından itibaren de tekrar su yüzüne çıkarak, daha doğrusu üstü kapalı yürüttükleri, biraz sakınarak yürüttükleri faaliyetini artırarak kurumsallaşmaya başlıyorlar. İşte yurtlarını, bilmem Kur'an kurslarını kuruyorlar ve bugüne kadar geliyorlar. Yani dolayısıyla kapatılsın dediğin zaman yapabileceğin en fazla belki kurumlarını kapatmak ama bu da mümkün değil. Yani e, bir kere e, önce bir suç isnat etmen lazım. Hani hem demokrasi iddiasında olacaksın hem de bir suç isnat etmeden kalkıp e, bütün kurumları kapatamazsın. Tabii olumsuz olaylar oluyor ama işte olumsuz olay her yerde de olabiliyor. Bunları yani tarikatlar soğumak anlamında söylemiyorum. Hani işin zorluğunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Kapat demek de kapatılmıyor. Sonuçta bu bir düşünce akımı köylere kadar yayılmış. Ee, birçok yerde sosyal hayatı belirliyorlar. Özellikle Anadolu'da e, kimi yerlerde bırak gündelik hayatı, ticaret hayatını yönetiyorlar. E, ve e, bir de hesaba katılmayan bir nokta daha var.
Tabii, tabii doğru.
Şimdi tarikat ve cemaatler deyince çok ezici çoğunluğu evet AK Parti iktidarını destekliyor. O doğru. Ama AK Parti'yi desteklemeyip bugün muhalefet partilerini destekleyen tarikatlar da var. Yani bunlardan bazılarının isimlerini zikretmek gerekirse mesela Türkiye'de Kur'an kursu ve yurt olayı deyince Süleymancılar çok bilinir.
Hı hı.
Bugün Süleymancılar cemaati ikiye ayrılmış durumda.
Hı hı.
Bir kısmı muhalefete destek veriyor. Bir kısmı iktidara destek veriyor ve e, özellikle e, işte muhalefette diyelim e, C H P'nin ve İYİ Parti'nin iyi oy aldığı bazı vilayetler var. İç Ege bölgeleri, işte Batı Akdeniz bölgelerinde çok örgütlüler. E, keza Nurcular mesela son olay Nurcuların e, dershane pardon yurdunda oldu.
Hı hı.
İşte Nurcuların bir kolu örneğin işte Yeni Asya kolu. Mehmet Kutman'ın e, liderliğini yaptığı, soyadını yanlış söylediysem kusura bakmasın. E, birçok kişinin yani Türkiye'de liberalim solcuyum diyenlerin bile e, AK Parti'yi desteklediği dönemde AK Parti'yi eleştiren ve bugüne kadar gelen bir e, hareket.
Hı hı.
Yani demeye çalıştığım bir bütün yapıdan söz edemiyoruz ve kapatılması çok kolay değil. Ne yapılabilir peki? Tabii ki günümüzde kalkıp çocuklar tarikat, cemaat yurtlarını terk edilebilir mi? Edilemez. Ama bunun için önce ona ihtiyaç e, oluşmayacak yapıyı yapmak zorunda. Yani tabii ki kendi inandığı için orada olan, kendi istediği olan insanlar vardır. Buna bir şey diyemeyiz. Ama önemli bir kısım insan da maddi yetersizliklerden bu tarafa geliyor, gidiyor ve çünkü devlet bu noktada görevini yeterli derecede yapmıyor. Yurt yapmamış, yeterli derecede burs vermemiş. İşte çocuk e, fakir aile çocuğu, e, bütün bu ihtiyaçlar karşılansa, yurt imkanı sağlansa, burs imkanı sağlansa zaten belki o da gitmez. Bunların hiçbirini yapmadan bugünden yarına tarikatlar kapatıyoruz dediğin zaman bu sefer bambaşka sorunlar yol açar. Belki e, iyilik yaptığını sandığın o kesimlerden tepki alırsın. Der ki ben, ben, ben şimdi sokağa düştüm kardeşim, ne yapacağım, bana sahip çık. Eğer sen orada bir alternatif bir sistem öneremiyorsan daha beter bir şekilde e, karşına almış olursun. E, Kemal Kılıçdaroğlu bunda ne hesap ediyordur? Yani orada bir sözü var. Mesela ilk hatta T V çok tepki çekti ama şunu diyor.
Ya diyor ki e, gereğini yapacağız diyor. Yani, yani şunu demeye çalışıyor. Ya şu an diyor benim aslında elimde bir güç yok. Ama ne yapılması gerektiğini biliyorum ve Kemal Kılıçdaroğlu ısrarla bütün belediyelerine, ki belediyeler normalde böyle bir görevleri de yoktur, C H P'li belediyelere yurt yapın, yurt yapın, yurt yapın yap diyor.
Hı hı.
Burada bir alternatif yaratmaya çalışıyor ki bir e, belediyenin yurt yapmak gibi bir görevi de yoktur.
Evet.
Çünkü yurt ona bir kere seçmen olarak bile dönmez. Çünkü yurtta kalan e, öğrenci nedir? E, kendi seçmeni bile bile değil. değil. Yani Şişli Belediyesi bugün yurt yaptığı zaman orada kalan öğrencinin hiçbiri seçmeni değil. Dolayısıyla kendisi açısından bir kaynak ayıracak. O yurdu işletmek önemli bir maliyet. Buna rağmen Kemal Kılıçdaroğlu zorluyor. Yani bir alternatif yaratılsın. Sonra zaten zaman içerisinde, bu sosyal hayat içerisinde, bu teknolojinin geliştiği bir dönem içerisinde otomatikman tarikat ve cemaatlere yönelecek genç sayısı azalacaktır ve belli bir minimum düzeye inecektir. Bunu becermeden e, iş yapmak mümkün değil. C H P'de birçok konuda eleştiririm ama bu konuda da çok haksız diyemiyorum. Din eksenli bir tartışma bugüne kadar fayda getirmediyse bundan sonra da getirmez. E, o yüzden e, biraz da e, dişi sıkmak makul, alternatif öneriler geliştirmek ve çözümler bulmak gerekiyor.
Evet. E, müdür ben e, cemaatler, tarikatlar kapatılsın e, fikrinde olan bir hani gazeteciyim. Bu şekilde de yazdım zaten sosyal medya hesabımdan ama e, şimdi seni dinleyince tabii ki sana da hak veriyorum. E, fakat ben e, işin e, hani başlangıç noktasına geri dönerek mesela köy enstitülerinin de e, açılmasından, hemen her lisenin bir pansiyonu olmasından yanayım. Yani e, evet, e, tarikatlar, cemaatler kapatılsın, e, mensupları çok istiyorlarsa hani e, tırnak içinde hizmet etme amaçları, hedefleri ve istekleri varsa buyursunlar. İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da e, tarlalarda da hizmet edebilirler. Efendime söyleyeyim, bağ bahçede de hizmet edebilirler. Efendime söyleyeyim, okul pansiyonunda pansiyoner olarak orada görevli olabilirler. E, ve ama şu, şu da var, hani senin o bahsettiğin e, belediyeler alternatif yurtlar açıyor vesaire, e, işi olmamasına, görevi olmamasına rağmen, ama bu tarikatların, vakıfların kullandığı binalar da devletin zaten. Yani onun tahsisleri var, kiralaması var, satın alması var, bedelsiz e, verilmeleri var vesaire vesaire.
Tahsisler var, doğru diyorsun.
Yani burada e, tamam çok katı değil belki e, toplumda özellikle de hani e, sosyal demokratlar ya da Atatürkçüler yine dinsizliği getiriyor falan filan gibi böyle e, saçmalamalara yer vermeyecek şekilde e, bu işe e, kesin çözümler koyması gerektiğini düşünüyorum. Yani evet, bence kapatılmalı, binaları ellerinden alınmalı ve o binalarda e, gerçekten de bilime, efendime söyleyeyim, e, fende dayalı e, eğitime eğitime e, önem verilmeli diye düşünüyorum. Ya çünkü müdür, e, tamam haklısın, e, köylerde e, çok etkililer, e, eyvallah, ailelerin ihtiyacı var, ona en büyük eyvallah. Ya mesela e, bir yangında e, kız çocukları yanarak can verdiler. O çok canımızı yaktı, çok üzüldük. Ee, bir çocuğun başı kesilerek öldürüldü. En son bir tıp fakültesi öğrencisi intihar etti. Yani ve hepsinde, ama hep bu üç olayda da aileler e, işte ilkinde Allah verdi, Allah aldı. E, ikincisinde e, işte oğlum şehadet erdi veya işte e, iyi insanların içindeydi. E, üçüncüsünde de e, keza aynı şekilde e, bunu zaten sosyal medyada herkes gördü. Burada e, senin de dediğin gibi büyük bir inanmışlık var. E, ama dediğim gibi her, her işin başı e, eğitim bence. Eğitimden sonra iyi bir e, eğitimden, bilimsel bir eğitimden sonra bence de e, belki de ihtiyacı kalmayacak insanların böyle e, örgütlere.
Yani en azından hani insanların sosyal olarak hayatta e, kendilerini güvence alabilecekleri koşullar. Yani nedir? Cemaatler bugün bir, kıs- yani bir kısmı inanç nedeniyle ihtiyaç hissediliyor. Adam bir şekilde inanıyor, dahil oluyor. Ama bir kısımda işte toplumda var olmanın yolu.
Hı hı.
Nedir? İşte iş kurdu, cemaat desteği veya işte bir işe girecek çocuğu işte cemaat desteği vesaire, işte eğitim alacak cemaat desteği vesaire. Şimdi sosyal bir devleti gerçekten Türkiye'de kurarsan, yani nedir? Bugün Almanya'da örneğini gördüğümüz gibi işte on sekiz yaşına gelen çocuğu mutlaka yeteneğine göre bir okula, mesleğe yönlendirirsen, onun yeterli burs imkanlarını sağlarsan, ülkede liyakata dayalı yükselmeyi getirirsen, yani kimsenin aman işte şu tarikata dayalı, dayalı bir şekilde yükseleyim kaygısını bırakıp gerçekten işiyle emeği yükselebileceği bir ortam yaratırsan, bunlar zaten otomatikman zayıflayacaktır.
Hı
Ve tabii ki kurumları çok sıkı denetlemek lazım. Onunla ilgili bir şüphe yok. Rastgele açılması, belli standartlar getirilmesi, burada eğitim verenlerin pedagojik yeteneklerine göre düzenlenmesi, yani bu, bu konuda yeterli derecede sıkı önlemler alınırsa ve bahsettiğim ihtiyaç doğur, ihtiyaç çıkaran koşullar azaltılırsa zaman içerisinde zaten etkilerini kaybedeceklerdir.
hı hı.
Çünkü şu an Türkiye'de gerek dünyada bütün ideolojilerin ve inançların karşısında büyük bir düşman var. O da ne? Popüler kültür. Her inanç, her şey popüler kültür karşısında aşınıyor.
Evet.
Yani istesek de istemesek de e, her değer bu e, gücün karşısında duramıyor. Modern yaşam karşısında duramıyor.
Bu, bu koşullar yaratılırsa zaten hayatın kendisi bunları geriye itecek. Yani kimse kalkıp bir çocuk, genç bir çocuk, çocuk ne diyordu vefat eden kardeşimiz? Çok sıkılıyorum diyor. Onu da sıkan ne?
Evet, evet.
Çünkü alternatif bir hayat olduğunu biliyor dışarıda. Yani alternatif bir hayat olduğunu biliyor, alternatif e, uğraşlar olduğunu biliyor.
Hı hı, hı hı.
Ona rağmen ailesinin baskısıyla orada. Belki öyle bir alternatif olmasa, atıyorum bugün Afganistan'da yaşasa sıkılmayacak. E, bu emin ol, o Enes'in yaşadığı sorun birçok e, bu yurtlarda kalan çocukların sorunudur.
Tabii.
Hepsi dışarıda farklı bir hayat olduğunu biliyorlar. Daha cazip bir hayat olduğunu biliyorlar. Ve kendileri sorguluyorlar. Ya millet dışarıda yaşarken ben burada ne yapıyorum? Ama işte mecburiyetler. Bu mecburiyetlerin ortadan kalkması lazım.
Doğru söylüyorsun müdür. Peki müdür, diğer konumuza geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail Cumhurbaşkanı'nı araması. Konu hakkında biraz bilgi verirsen ve bir de yorumunu paylaşırsan sevinirim.
İşte bu akşam saatlerinde aramış. E, İsrail Cumhurbaşkanı annesi vefat ettiği için bir başsağlığı dilemiş. Ya tabii ki hani her zaman için Türkiye'nin insanlarla, bölgeyle olumlu ilişkiler içerisinde olmasını tasvip ediyoruz. Şimdi bir süreden beri e, ekonominin kötüleşmesiyle beraber e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bugüne kadar izlediği hırçın dış politikayı biraz yumuşatmaya başladı ve arasının bozuk olduğu ülkelerle peşi sıra ilişkileri geliştirmeye başlıyor ve bu konuda da adım atmaktan çekinmiyor.
Hı.
Buraya kadar e, doğru, yani illaki girsin kavga etsin demiyoruz. Tabii ki umarım bu yap...
E zaten böyle olmalı. Böyle olmalı müdür, öyle değil mi?
Tabii.
Yani yurtta barış, dünyada barış diyoruz. Ee, ve hani ki insani bir durum, hani bir cumhurbaşkanı e, annesi vefat eden cumhurbaşkanını arıyor, taziyelerini iletiyor. E, son derece insani ve e, dış politikada ya da diplomaside de e, olması gereken bir e, ne ona, e, polite, e, politik bir jest. Kibarlık, kibar, kibar, centilmence bir jest yani.
Ya öyle de işte artık olmaması gereken kısım ne? Ee, şimdi artık Türkiye dış politikası öyle bir hale geldi ki yani bir kişinin ya bir grubun e, gündelik e, çıkarlarına bakıyor. Yani niye kavga ediyorsun? Sonra niye barışıyorsun? Yani her biri o günkü konjonktüre bağlı. Şimdi bu kadar söylendi, atıldı.
Hı hı.
Yani kalkıp bir sene önce biz desek ki seninle beraber ya işte ya Birleşik Arap Emirlikleri ile de arayı düzeltmek lazım. Bir koro bize hain ilan ederdi. Şimdi bakıyorsun kendi gidiyor barışıyor.
Tabii tabii.
E, İsrail'e desek İsrail ajanı olurduk. Hani öyle bir e, Türkiye'de bir grup var ki her şeyi kendine hak görüyor. Ee, işte oradan o yaptığı zaman devletin çıkarları oluyor. Sen ya arkadaşım bak bu işi yapma, işte böyle davranma, bak şimdi e, Suriye ile işte arayı düzelt dediği zaman sen Esad ajanı mısın bilmem nesin diye bir koro başlıyor. Şimdi ben atılan bu akşamki adımı yanlış bulmuyorum ama umarım üç gün sonra şimdi bu Erdoğan bir jest yaptı. Muhtemelen birkaç gün sonra İsrail'den de bir jest gelecektir, bir açıklama yapılacaktır.
Hı hı.
İşte Erdoğan'a muhtemelen bir övgü söyleyeceklerdir. İyi bir lider diyeceklerdir. Ve ne olacak biliyor musun? Bir hafta sonra biz şöyle bir koro, bir propagandaya maruz kalacağız. Bak işte gördünüz mü? İsrail'i bile dize getirdi.
Ve maalesef böyle bir durum var.
Hmm.
Çünkü e, öncesinde Türkiye'nin e, attığı adımları, tavizler e, görülmüyor medyada. Dile getirilmiyor. Sonra karşı taraftan bir hamle geliyor. İşte bak e, nasıl bir lider, işte nasıl bir e, karizma var ortada. Ve bir haftalarca bu propagandayı dinliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nde oldu. Ya umarım böyle şeylere başvurmazlar. Çünkü gerçekten hani e, herkesin gördüğü, yaşadığı şeyleri kalkıp saptırıp propaganda unsuru yapmak, insanların zekasını hafife almak doğru değil ve Türkiye'yi gerçek, Türkiye'nin dış politikasını gündelik hareketlere ve çıkarlara e, dahil etmekten vazgeçsinler. Daha tutarlı bir siyaset izlesinler. Çünkü böylesi hoş olmuyor. Çok yüksekten konuşup sonra e, gidip e, arayı bulmak için, düzeltmek için adımlar atıyorlar. E, muhtemelen karşı tarafta bunu kendi e, kamuoyunda olmasa bile kendi içinde konuşuyordur. Bak işte nasıl e, dize getirdik diyorlardır. Türkiye ile ilgili. Yani Türkiye'nin itibarı bu kadar bence düşürülmemeli.
Evet, evet müdür. Ee, bu konuda benim düşüncem şu. Aslında bu konuyu e, Mavi Marmara e, şehitlerinin ya da şehit, şehit yakınlarının e, değerlendirmesini duymak lazım. Yani e, şöyle bir cümle hatırlıyorum. E, Mavi Marmara gemisine binerken dönemin başbakanına mı sordunuz?
Evet. Doğru.
Yani e, bakalım Mavi Marmara e, gemisinde şehit olanların, e, orada hayatını kaybedenlerin, İsrail e, askeri müdahalesiyle, deniz e, müdahalesiyle hayatını kaybedenlerin e, yakınları, aileleri e, bu telefon görüşmesi için ne diyecekler? Ben onlara bırakıyorum burada yorumu.
Yani muhtemelen artık Türkiye'nin çıkar diyecek olan vardır.
Evet. Peki. Evet. Müdür peki e, şeye ne diyorsun? E, Selahattin Demirtaş'a e, hesabını e, Kandil'e vereceksin cümlesine. Yani e, Edirne'deki hesabı Kandil'dekine verecek.
Ya şimdi benim şöyle bir gözlemim var. Muhtemelen e, iktidar kanadından bakıldığı zaman Kürtlerin önümüzdeki seçimde büyük ölçüde, büyük ölçüde diyorum, e, iktidarın karşısında ve muhalefet lehine oy kullanabileceğini hesaba katıyorlar. Ve burada bir ikilem yaratmak istiyorlar. Şimdi e, Kürtler arasında uzun yıllar boyunca e, işte Öcalan'ın en azından hani şey diyelim e, daha çok işte H D P veya işte P K K'ya sempati duyan Kürtler nezdinde Öcalan'ın tartışmasız bir liderliği vardı. Fakat Demirtaş e, lider olarak son derece ön plana çıktı ve belli bir süre sonra sözü dinlenir, kamuoyunu yönlendirir hale geldi. Bu noktada bir çelişki oluştuğu görülüyor e, en azından Kürt kamuoyunda.
Hı hı.
Yani nedir? Bir Demirtaş faktörü var, bir de hani Kandil'in sözünü dinleyen bir kesim var. Bu çelişki nerede başladı? iki bin on altıda başladı. Hendek olaylarında Kandil e, kadrosu işte Selahattin Demirtaş'ın hani oradaki insan kitlelerini, insanları fazla sokağa çıkarmadığı, pasif kaldığı gibi eleştirilerde bulundular.
Hı
Bu medyaya da yansıdı.
Hı hı.
Araya bir mesafe girdi. Şimdi muhtemelen iktidar da e, bunun üzerinden yürümek istiyor. Yani işte bir tarafta Demirtaş, e, bir tarafta e, Öcalan'ın şahsında birleşen daha işte Kandil'e, örgüte yakın kesimler arasında bir e, fikir ayrılığı yaratıp seçimde bunu e, en azından bir Kürt oylarının blok halde ya da muhalefete oy vermeyi düşünen Kürt oylarının bir blok halde hareket etmesini engellemek, mümkünse bir kısmını e, seçime götürmemek, yani tarafsız kalmaya teşvik etmeye amaçlıyor. Başka bir açıklaması olamaz. Yoksa sen hesabını Kandil'e vereceksin. Peki ne diye Kandil'e hesap verecek? Ne, ne diye hesap verecek? Yani e, yani ne yapacak yani Öcalan ne diyecek mesela? Öcalan'ın bunu dediğine göre Öcalan'ın e, Demirtaş'la alakalı bir açıklama yapacağını mı bekliyorlar veya biliyorlar veya hani Öcalan Demirtaş'ı hangi noktada eleştirecek? Bu önceden konuşuldu mu?
Hı hı hı.
E, ya da bununla ilgili bir hazırlık mı var? E, önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz demek ki. Yani böyle bir beklenti var. İşte Öcalan'a yakın olan e, Kürtlerle daha Demirtaş'ın liderliğini benimsemiş, daha legal bir siyaset izlenmesini savunan Kürtler arasında bir rekabet yaratıp bunu seçimde bir e, oy bölünmesine çevirebilir miyim? Benim anladığım bu.
Anladım. Ee, müdür, e, hakkını teslim etmek lazım. Tayyip Erdoğan çok zeki bir politikacı. Yani e, şeylerle, cümlelerle üstü kapalı, e, böyle bir yandan dolaşan cümlelerle gündem belirliyor, e, mesajını veriyor. E, ve ileride oluşabilecek, olacak bazı şeyleri de aslında e, ne bileyim hani nasıl diyeyim ona, hmm, mesela aklıma şu geliyor. Acaba e, H D P'nin şu anki yönetimi tasfiye edilip şöyle bir şey mi olabilir? Hani e, Kandil mi olur? Ondan sonra İmralı mı olur? Hani veya e, tabandan, H D P tabanından mı gelir? Biz artık bu eş başkanlarla yürümek istemiyoruz.
Evet.
Yeni bir lider e, kadrosu oluşturalım, yeni bir e, şey kadrosu, yönetim kadrosu e, oluşturalım gibi bir e, taban mı, tabandan böyle bir e, talep mi gelecek? Hani e, Erdoğan üstü kapalı bir şekilde bunun mesajını mı veriyor bize? Ne diyorsun?
Ya mutlaka H D P içerisinde bir bölünme, ayrışma isterler ama e, Demirtaş'ın gerçekten e, Kürtler nezdinde çok ciddi bir ağırlığı ve saygınlığı var. E, şöyle diyebilirim, yani Demirtaş gibi bir figür olmasaydı e, son on yıl içerisinde e, özellikle Güneydoğu'daki halk e, H D P kitlesini çok farklı tercihler içerisinde görebilirdik ama Demirtaş genelde hep tavrını Türkiye'de e, muhalefetten yana almakta.
Hı
En son olayda da mesela e, C H P ile temaslar noktasında H D P içerisinden karşıt görüşler gelmesine rağmen o tam tersine görüşmeye açık olduklarını belirtti ve C H P'ye bir açık kapı bıraktı.
Hı hı.
Yani toplu, yani C H P ile H D P kitlesinin karşı karşıya gelmesinin, hatta e, H D P ile bir İYİ Parti kitlesinin karşı karşıya gelmemesi için elinden geleni yaptı ve bunda da etkili oluyor. Yani en son noktada benim gözlemlediğim e, Kürt kamuoyunun önemli bir kesimi şu an cezaevinde de olsa Demirtaş'ın alacağı tavra göre hareket ediyor. Bu çok belirleyici. Yani bu artık bir e, genel başkan olmadığını, Demirtaş'ın artık Kürtler nezdinde bir lider olduğunu gösteriyor.
Hı
O nedenle bir şekilde Demirtaş'ın şahsını yıpratabilecek söylemleri gelişiyor.
hı.
Bunu da e, nasıl yapıyor? Halen Kürtlerin bir kesimi üzerinde en azından etkinliği olduğunu düşündüğü. Bu bir gerçek realite, reddedilemez. Hani terörist denebilir, ceza denebilir ama sonuçta böyle bir etkinliği olduğu da reddedilemez Öcalan'ın. Onun üzerinden işte onun da Demirtaş'a karşı olduğu gibi bir e, izlenim vererek bir çeşit kafa karıştırmaya çalışıyor. Ama ben etkili olacağını sanmıyorum. Demirtaş çok e, yani zihni açık bir adam. Hani kafası karışacak bir adam değil. Olayları çok iyi gören bir adam ve ben Demirtaş'ın her şeye karşılık bir Türkiye politikası yaptığını düşünüyorum. Yani aldığı adımları e, veya aldığı kararları sadece e, kalkıp da e, bölge veya Kürt üzerine değil, Türkiye'nin genel demokrasi üzerine düşündüğüne inanıyorum. E, son noktada seçim zamanında vereceği mesajlarla özellikle Türkiye'de muhalefeti açısından e, destekleyici tutum içerisinde olacaktır. Bunun dışında hareket edebilecek işte H D P içerisinde bölünme çalışmaları veya farklı grupların da çok büyük bir tesir olacağına inanmıyorum.
Hı hı. Müdür keşke bu o, son seçimlerde gösterdiği, daha doğrusu Selahattin Demirtaş'ın e, şey yaptığı, ön ayak olduğu ve işaret ettiği o e, senin e, övgüyle bahsettiğin e, o demokratik e, dayanışmayı veya e, anlayışı, hani karşılıklı e, düşünme, konuşma, hani e, çözüm, çözüm süreci e, adına çözüm süreci denilen e, o dönemde e, keşke mesela Ahmet Türk kürsüden e, çözümün adresi İmralı'dır demeseydi keşke. Hani keşke diğer e, başkanlar, o, o zaman D T K mı vardı? E, Demokratik Toplum Kongresi miydi?
Evet.
Ondan sonra Demokratik Toplum D T P'ye dönüştü galiba, yerel belediyelerdekilerin e, partisi vesaire, öyle diye hatırlıyorum.
Evet.
Yani mesela orada hani çözümün adresi İmralı'dır demek yerine çözümün adresi evet meclistir. Gelin arkadaşlar kırk gün kırk gece çalışacağız. Sonra da bütün ülke kırk gün kırk gece bayram edeceğiz deselerdi ya.
Mesela son Demirtaş'ın açıklamalarında o tarz açıklamalar var. Meclisi işaret ediyor. O dönemde tabii ki e, örgütün de H D P üzerindeki etkisi biraz daha fazlaydı. Ama ben e, bu etkinin biraz kısmen azaldığını düşünüyorum.
Hı.
Özellikle bu iki bin on altıdan sonraki süreçlerde.
Hı.
E, bu Hendek olaylarında e, sonuçta örgütle en azından H D P tabanının bir noktada farklılaştığını, yani ben e, Hendek operasyonları sırasında Diyarbakır'a gittim. O zaman C H P heyeti bir e, gezi düzenlemişti İstanbul C H P. Ben de gittim.
Hı.
E, Sur'a kadar gittim tabii, tabii tam göbeğine çatışmanın gitmedim ama hani e, çatışmanın olduğu yere kadar heyette gitmiştim, izlemiştim. Yani bildiğin savaş oluyordu o sırada. E, şimdi Diyarbakır bir buçuk milyonluk şehir. Yani o gün için e, o harekette yani girişenler, hani muhtemelen Sur'da o harekete girişenler
Savaş demeyelim de müdür, müdür özür dilerim. Ee, savaş demeyelim de hani bir e, operasyon ve buna karşı çıkış diyelim en azından.
çatışma, çatışma yani bayağı bir şiddetli çatışma vardı.
Çatışma, evet.
Orada çok ciddi bir şekilde e, bir beklenti oluşmuş anladığım kadarıyla.
Çünkü savaş hakikaten <laughs> tekrar özür dilerim. Savaş hakikaten benim e, hani duymak istemedim, du- duymak istemeyecek kadar böyle kötü bir kelime ya. O yüzden yani. O yüzden araya girdim.
Evet.
<laughs> Pardon, sustum, bir daha girmeyeceğim araya.
Yani görüldüğü kadarıyla şey oluşmadı. Yani orada halkın sokağa döküleceği beklentisi vardı. Ee, orada o beklenen tepki olmayınca bir şekilde bir H D P yönetimine ve Demirtaş'a bir tepki oluştu. O tepki bugüne kadar bir şekilde kendini hissettiriyor.
Hı hı.
Ama e, e, Demirtaş da e, cezaevinde bulunduğu süreç içerisinde kendi düşüncelerini zaman zaman da farklı olmasına rağmen ortaya koymaktan çekinmedi.
Hı hı.
Meclisi işaret etti. Bunun ben e, Kürt kamuoyunda bir karşılık bulduğuna inanıyorum. Yani dediğin açıklamalar zamanla yapılmayabilir de belki ama ne kadar mümkün onu bilemiyorum tabii ki. Orada kendine özgü bir yapı var. Onu da unutmamak lazım. Hani o bölgede yaşamıyoruz, etmiyoruz.
Evet.
Hani oradaki tam ortamın ne olduğunu farkında değiliz. Ee, ama bu saatten sonra biraz daha H D P'nin de en azından daha e, Türkiye'de özellikle meclis endeksli bir siyaset izleyeceğini ben düşünüyorum.
Yani evet, yani H D P artık e, şeyden de geçti müdür, yani e, kitle partisi olma yolunda, hani bölge partisinden kitle partisine geçti artık yani. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. O zaman e, bence H D P tabanı da bunu kabul etmeli artık.
Ya bazı şeyler süreçle gelişir. Yani sonuç olarak hani e, bazı olayların kabullenilmesi, e, ilerleme kaydedilmesi için hani bir kuşağın geçmesi gerekebilir, zamanın değişmesi gerekebilir, işte e, durumun sakinleşmesi gerekir. İlla ki belli bir noktada normalleşecek bu olaylar. Hani biz eğer e, Türkiye'de önümüzdeki süreçlerde daha sükunetli bir ortam sağlanırsa her açıdan e, bu olayların ben aşılacağını ve zaman içerisinde daha e, olayların sakin karşılanacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani Türkiye demokrasiye döndükten sonra birçok sorun aşılabilir.
Evet, doğru söylüyorsun. O güzel demokratik, o, o çiçek çiçek böcek günlere e, bir an önce kavuşmak dileğiyle <laughs> diyorum ben. E, Ali Kemal, ağzına sağlık. Çok güzel bir e, sohbet yaptık yine e, kulis müdürleri. Burada bitti. E, hepinize iyi hafta sonları. E, bol kar yağışlı şu şekilde. Evet, şurada gördüğünüz gibi bol kardan adamlı bir hafta sonu diliyorum efendim.
Her, her, herkese iyi hafta sonları, üşütmemeye çalışın.
Kendinize iyi bakın. Ben Emre Kulcanay. Ali Kemal, sen de veda et. Sen de veda et Ali.
Herkese iyi akşamlar. Pardon, herkese iyi hafta sonları, e, üşütmemeye çalışın. E, fazla da doğalgaz açmayın, faturalar yüksek.
<laughs> Hoşçakalın.
Bir de öyle bir gerçeğimiz var artık. Yani e, önümüzdeki haftalarda e, konuşacağız. E, şimdi faturalar geldiği zaman işte asıl gündem o olacak.
Evet. Şimdiden elektrik faturalarının fotoğrafları düşmeye başladı müdür.
Tabii tabii korkunç faturalar geliyor.
<laughs>
Yani e, gerçekten e, Şubat ayında falan çok konuşulacak konular olacak bunlar.
Tabii tabii. Neyse bakalım bir gelsin faturalar. Sen oradan faturanı gösterirsin. Ben de buradan faturamı gösteririm.
Kesinlikle.
Bu kalem kalem tartışırız müdür.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. İyi hafta sonları herkese Emre.
İyi hafta sonları herkese. Kendinize çok iyi bakın.